Videoya geçmeden evvel emeklerimizin karşılığı için lütfen ve lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.
Merhaba sevgili takipçilerim, kankalarım. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Güvercin neden final yapıyor? Neden? Evet, bir fragman tadında bir analizle karşınızdayım. Final olmaması için neler yapmamız gerekiyor onu da söyleyeceğim. Video sonuna kadar izlemenizi bekliyorum. Like atmanızı ve yorumlarda görüşlerinizi mutlaka mutlaka beyan etmeyi unutmayın. Güvercin dizisinin final yapmasını, final olmamasını istiyorsanız bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Güvercin dizisi evet final yapıyor. Güvercin neden final kararı aldı ve ilk açıklama geldi. Star TV'nin sevilen dizisi Güvercin final kararıyla sevenlerini üzdü. Dizinin düşük reytingler nedeniyle final yaptığı açıklandı. Dizinin son bölümü 5 Nisan'da yayınlanacak. Pastel Film'in yapımcılığını üstlendiği, yaptığı Güvercin dizisi final kararı aldığını duyurdu. Açıklamada dizinin düşük reytingler nedeniyle final yapacağı söylense de başka söylentiler de kulislerde yankılanmaya başlandı. Dizinin başrol oyuncusu Mehmet Ali Nuroğlu'nun koronavirüs nedeniyle sete çıkmak istemediği fakat yapımcıların hijyen koşullarını sağladıklarını ve sete devam edileceğini söylemesiyle Nuroğlu'nun seti terk ettiği iddia edildi. Yapılan açıklamada bu iddia hakkında bir detay verilmese de Güvercin dizisinin reytinglerinin final yaptıracak kadar düşük olmadığı da biliniyor. Dizi 15. bölümü ile 5 Nisan'da ekranlara veda edecek. Koronavirüs nedeniyle birçok dizinin çekimine ara verildi. Ama felakin ATV'nin dizileri ara vermedi diye biliyorum. Dizi son bölümlerde aldığı reyting oranlarına bakacak olursak 4-5 reyting civarlarında alıyordu. Bu da dizinin devam etmesi için yeterli bir rakam mı diyecek olursanız belirli bir süre için yeterli ama felakin o belirli bir süreçten sonra final olmasını yani düşerse eğer final olmasını sağlayacak rakamlar 4-5, 3-4 gibi rakamlar. Final olmaması için gel gelelim neler yapmamız lazım ondan bahsedelim. Videomuza like atalım ve Güvercin dizisinin videolarına da like atmayı unutmayalım ama like atmak kesinlikle yeterli değil. Yorumlarda final olmasın, final olmasın, final olmasın gibisinden baskın yapalım. Sosyal medya üzerinden Güvercin'in yine Instagram'a yine yüklenin böyle final olmasın diye eğer istemiyorsanız eğer ki final olmasını. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Bunlar yaptığınız takdirde peki Güvercin tekrar devam edecek midir? O hiç belli olmaz. Son anda kararlarından dönebilirler. Ama lakin daha demin de okumuş olduğum gibi bunda en fazla Mehmet Ali Nuroğlu'nun diziye devam etmesi gerekmekte. Eğer ki anlaşmazlıklar devam ederse dizi finali verecektir. Zaten reytingler düşmeye devam ederse de zaten normal koşullarda da finali vereceği açık ve net bir şekilde öne sürünmekte. İnşallah hayırlısı olur diyelim. Güvercin dizisinin bir sonraki yayınlanacak olan bölümünde de neler olup neler biteceğini özetli bir şekilde bir önceki analiz videomuzda vermiştim. Onu da izlemediyseniz sağ üst köşeye bırakıyorum. İzlerseniz beni mesut etmiş olursunuz. Kanalımıza da aynı zamanda abone olup bildirimleri açarsanız, like atarsanız ve yorumlarda görüşlerinizi beyan ederseniz beni mesut etmiş olursunuz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.